Merhaba arkadaşlar. Bugün hatırlarsınız Arda vs Köylü video çıkıyorduk bölümlerde. Şimdi bugün bölüm 14 herhalde. O yüzden biliyorsunuz video çekeceğim bugün demiştim ama çok uzun sürdü. Hatırlarsınız Arda vs Köylü hep bölümü yoktu. Gördüğünüz gibi ama şimdi bu yeni. Artık bu yeni. Şimdi hazırsanız 14. bölüm geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız bu köylü yeni gelmiştim. Şu köylüler soracağım bakalım. Açtım soracağım. Bir sorabilir miyim? Ne? Ben burada ne zaman kalacağım? Orasını bilmiyorum. Tamam be. Allah Allah. Şunu konuştuk diyorum. Ne bakıyorsun lan? Asıl sen ne bakıyorsun be? Sus lan. Sus lan. Aa, hesabını soracağım senden. Ne? Anca sorarsın. Allah golem. Ay golem geliyor Allah. Kaç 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 kaç. Tamam. Golem geldi. Kül işim bitti be. Külün çok yerle vuracağım. Golemi de öldüreceğim be. Aa. Eli çok sertmiş oğlum bak. Vururum seni. Lan. Şuna bakın ya. Ya golem geliyor ben vuruyor. Allah Allah. Şuna bak. Arkadaşlar sizden ricamı abone olun, like atmak. Bunları yaparsanız çok sevinirim size. Abone olun ve like atın arkadaşlar. Bunları istiyorum. Sandıkta ne var? Deri var. Bunun işi var deri. Gitti mi golem? Kaç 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 kaç. Ah, ah. Ulan kaç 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 kaç. Of. Ulan bacağım vardı nasıl vurduysa. Of. Çürük diyeceğim ya. İğrenç. Ay. Evet öldük. Ulan. Ah, bu ne be? Bu ne nasıl vuruyorsa. Ağrıyor ya benim. Ah. Golem nasıl vuruyor ya beni. Of. Ağrıdı. Öldükten sonra birazcık ağrıdı arkadaşlar. Neyse. Uf. Eşyalarım nerede lan? Eşyalarım nerede? Oğlum gitti lan.
Burada değil. Şurada bakayım ha. Buradaymış. Of. Özledim eşyalarımı. Evet arkadaşlar. Burada. Arkadaşlar sizden ricam lütfen abone olun sadece ya. 10 aboneye geçemedik. Bir 9 abone var. Ha 11 abone. Geçemedik. Kurban bu kadar yeter. Allah Allah. Neyse. <clears throat> Şu konu intikamı alacağım sonrasında. Hangisiydi ya? Şunu vuracağım ben. Kafasını kafasını vuracağım pislik. Pislik herif. Evet. Sonra görüşeceğiz ama. Neyse. Şimdi neredeyse. Yalnız polen. Allah. Sen miydin lan köylü? Al sana. Aa! Aa! Lan bağırdı bu da. Golem duymuştur. Duymadı. Şunu şöyle yapayım. Şunu ben... Ulan! Şunu ben şöyle koyayım. Bu ağaç benim arkadaşlar. Meşe fidanı. Nasıl yapılır onu da göstereceğim size. Bu benim ağaçım. Bakalım nasıl koyacağız. Umarım köylü falan yakmaz. Yakarsa işi bitti onun vallahi. Kılıç yaralarım o kadar. Hatırlarsınız önceki bölümde birisini öldürmüştüm. Hem de ikisini intikamımı aldım. Neyse. Şunu böyle böyle. Evet bu benim ağacım. Çok sevdim bu ağacı ya. Çok sevdim. Evet. Şimdi gidebiliriz. Umarım köylü falan da yapmaz. Sonra arkadaşlar burada bir yeni bir ev yapacağım. Şurada yeni bir ev. Göreceksiniz. Ulan bunun hesabını soracağım ulan. Soracağım seni, göbekle vuracağım. Vuracağım lan. Duydu. Duydun mu beni? Bu da hiç konuşmuyor ki.
Kaçıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. <clears throat> Tuzak hazırlayacağım onu. Dur. Tuzak değil de buradan yatağından çıkamaz. Çünkü neden? Çünkü neden arkadaşlar böyle bir şey yapacağım bakın. Şunu alalım alalım alalım. Tamam. Şimdi yatağın üstünde arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Dur. Yam yam olmaz. Olmaz, duymadı herhalde. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Şimdi tuzaklı bir şey yapacağım bakın. Aa dur böyle dur. Mezarlığın olacak ulan senin. Pislik herif. Şimdi şunu ben... <laughs> Ne oluyor lan? Tamam. Şunu şöyle kazayım. Onun hesabını soracağım demedim mi sana? Dur şimdi dur dur. Evet. <laughs> Niye arkadaşlar gördüğünüz gibi burada asla çıkamaz. Mezar oldu burası. Şurada kapatalım. Sana ne olacak demiştim ulan. Ha, böyle. Kimse de giremez. Tamamdır. Artık pişman olacak arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü oradan çıkamaz. İyi yaptım ulan. İyi yaptım beceriksiz. Ben ona ne dedim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tuzağı hazırladım. Gördüğünüz gibi. Ama ben bu tuzağı çünkü neden yaptım? Şu konen yüzünden. Şimdi bunu öldüreceğim arkadaşlar. Hazırsanız öldüreceğim. Dur, şuradan bir kazıyım. Yok ya. Direkt savaşsam. Ulan senin ne işin var burada yatınca? Git yat. Tamam ya. Birazcık kalktım ya. Hadi yat hadi. Git evine. Tamam dostum yatacağım. Tamam. Arkadaşlar golem pis. Lan zombi git lan buradan. Dur ya zombi öldürsün ben ne yapayım? <laughs> Ben ne yapayım arkadaşlar zombi öldürsün istersin. Şimdi hazırsanız kalkacak biraz sonra erkenden. Ama çok pişman olacak. Çünkü orasını ben kapattım. Arkadaşlar nasıl da komik bir şey yaptım. Aslında böyle bir şey de yapabilirim. Aslında onu ben şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar bakın. Aslında ben nerede yapabilirim bakın. Ah ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah. Kapat lan şunu. Bak şurayı. Tamam. Arkadaş aslında böyle bir şey yapabilirim. Bakın. Dur. Şunu alıp sonra böyle içine sokarım, o zaman ağrır. Böyle bir şey de yapabilirim ama benim malzemem yok.
Evet arkadaşlar. Bunlar ne safmış ya. Ardı. Burada arkadaşlar. Uf. Oyun güzeldi. Ama durun. Şimdi ikisinin de hesabını soracağım. Dur. Şimdi şeyimiz nerede ulan? Burada. Tamamdır. <clears throat> Kılıç alayım. Öldüreceğim bunu arkadaşlar. Öldüreceğim seni golem. Öldüreceğim seni. Günlükte sabırsızlıkla bekliyorum. Aa, git lan. Bir sabırsızlıkla bekliyorum golem. Öldüreceğim seni kılıçla.